Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle sanat etkinliği yapacağız. Sanat etkinliğimizde tavşan yapmaya çalışacağız. Malzemelerimizi sayıyorum. Bir adet köpük tabağa ihtiyacımız var. Keçeli kaleme ihtiyacımız var. Kesmek için makasa ihtiyacımız var. Ben kalıplarımı kestim. Size öyle göstereceğim. Daha sonra zımbaya ya da yapıştırıcıya ihtiyacımız var. Daha çabuk olsun, dağılmasın diye ben şu anda zımba kullanacağım. Siz o, bu nedenle yapıştırıcı kullanabilirsiniz. Şimdi tavşanın gözlerini önceden yaptım. İsterseniz oynak gözde kullanabilirsiniz. İsterseniz her zaman yaptığımız gibi böyle bir gözle yapabilirsiniz. Ve tavşanın kulakları, kulaklarının içine pembe yapıştıracağım. Ve burnunu da pembeden yapacağım. İlk önce yapıştırıcımızla başlayalım işlemlerimizi yapmaya. İlk önce kulaklarını yapıştıralım. Şöyle. Diğerini yapıştırıyorum. Evet, bu hazır. Tabağın içine gözlerini yapıştırıyorum. Tabağımız köpük olduğu için hızlı hareket ettiğimizde kırılabilir. Dikkat etmemiz gerekiyor. Burnunu yapıştırıyorum. Evet, yapıştırıcı ile işim bitti. Şimdi kulaklarını zımbayla yapacağım. Siz zımbayı lütfen tek başınıza kullanmayın. Bir büyüğünüzden yardım alın. Şöyle şimdi bıyıklarını ve ağzını çizeceğim. Şöyle şu bıyıklarını birazcık daha uzatalım. Evet, tavşanımız bu şekilde hazır. Altına isterseniz dilbaz çubuklarından yararlanarak bir çubuk yapıştırabilirsiniz. Ya da daha farklı bir şey yapıştırarak kukla gibi de kullanabilirsiniz. İsterseniz böyle de oyuncak şeklinde de kullanabilirsiniz. Etkinlik olarak duvarınıza da asabilirsiniz. Ben bugün kalıplarımı hazırlamıştım. Siz bir büyüğünüzden yardım alarak kalıpları çizerek daha sonra da keserek yapıştırabilirsiniz. Tabağın üzerine uygulama işlemini yapabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Hoşça kalın çocuklar.